Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle vektör kuvvet konusu uzman test iki soru çözümleri ile beraberiz. Bakın ilk sorumuzda eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde bulunan noktasal K cismine F bir, F iki, F üç kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir. Buna göre F bir kuvvetinin büyüklüğü düzgün olarak sürekli artırılırsa bileşke kuvvetin büyüklüğü için ne söylenebilir? Bakın sürtünmeler önemsizdir. Öncelikle gençler burada K cismine etki eden bileşke kuvvetin büyüklüğünü bulalım. Bakın birim tablomuzu büyütelim. K cismine etki eden bileşke kuvvet için F iki ile F üçü paralel kenar metoduna göre topladığım zaman F iki ile F üçün vektörel toplamı bakın böyledir. Demek ki F iki ile F üçün vektörel toplamı artı yöndedir. Artı yönde iki birimlik bir vektördür bakın gençler. Peki F bir kuvveti ise artı yönde üç birimlik bir vektördür bakın. F iki kuvveti ise eksi yönde iki birimlik bir vektördür. E bu durumda K cismine etki eden bileşke kuvvet artı yönde olmaktadır bakın. Artı yönde olmaktadır. Peki F bir kuvveti zamanla artırıldığında ne olacaktır bakın. F bir kuvveti arttığı zaman buradaki K cismi artı yönde düzgün bir şekilde hızlanmaktadır. Fakat ters yönde olan F bir kuvveti artırılırsa K'nın hızı önce azalır. Ama artırılmaya devam ettiği zaman K cismi durur. Bu sefer de ne yapacak? Eksi yönde, ters yönde hızlanmaya başlayacaktır. O halde bizim doğru cevabımız D seçeneği olur. Gelelim bir diğer sorumuza. Ağırlıkları G bir ve G iki olan türdeş levhalara F kuvvetleri şekildeki gibi etki ettiğinde iplerde oluşan gerilme kuvvetleri iki T ve T olmaktadır. Buna göre G bir, G iki ve F kuvvetinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye soruluyor gençler. Şimdi öncelikle G bir cismine etki eden kuvvetleri gösterecek olursak bakın aşağıya doğru G birin ağırlığı var. Bakın şuraya alayım ben G bir cismini. Birincisi öncelikle aşağıya doğru çeken bir G bir var bakın. Bu G bir cismini yukarıya doğru çeken iki T ip gerilmesi var. Bir de yukarıya doğru çeken bakın bir F kuvveti var. Yani şöyle bir F var. O halde G bir ağırlığı iki T artı F'e eşit olur.
Şimdi de G iki cismini alalım bakın. G iki cismini kütle merkezinden aşağıya doğru çeken bir G iki vardır. Peki bunu yukarıya doğru çeken bir F kuvveti vardır. Bir de yukarıya doğru çeken bir T ip gerilmesi vardır. Peki sistem dengede olduğuna göre T ile F'in toplamı kime eşittir? Bakın G ikiye eşit olur. Peki bu durumda kuvvetlerin büyüklüklerini sıralayınız demiş bakın. Öncelikle şuraya da G iki yazalım bakın gençler. G iki T artı F'e eşit. E biz buradan baktığımız zaman G bir kimden büyük olur? G ikiden büyük olur. Bakın peki G iki F'ten de büyük olur bakın şuradan. Demek ki G iki F'ten de büyük olur. G iki T'den de büyük olur. E bu durumda G bir büyük G iki büyüktür F olacaktır. Bu da doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada aynı düzlemde bulunan F bir ve F iki kuvvetleri noktasal X cismine şekildeki gibi etki etmektedir. F bir kuvvetinin büyüklüğü düzgün olarak bir miktar artırılırsa yukarıdaki yargılardan hangileri kesinlikle doğru olur? Bakın aynı düzlemde F bir ve F iki kuvvetleri X cismine şekildeki gibi etki ediyor. Başlangıçta bunlar dengededir falan dememiş bakın gençler. F bir kuvvetinin büyüklüğü düzgün olarak bir miktar artırılırsa demiş. Yargılarından hangisi doğru olur? Birinci öncülde cismin hareket yönü değişmez demiş. Bakın kesinlikle doğru olur. Peki F bir kuvvet cismin hareket yönü değişmez. Bunu inceleyelim gençler. Bir, bakın X cismi aldık ve F bir kuvveti böyle etki ediyor. F iki kuvveti de böyle etki ediyor. Peki biz şimdi düşünüyoruz gençler. F bir kuvveti F iki kuvvetinden büyük olsa X cismine etki eden bileşke kuvvet bu yönlüdür. E peki ben F bir kuvvetini gittikçe artırırsam hareket yönünde herhangi bir değişme olur mu? Olmaz. Peki hareket yönü değişmez demiş. Peki tam tersi şöyle de düşünebiliriz biz. Burada X cismimiz var bakın. Bu tarafa doğru çeken bir F bir kuvveti var. Bakın bir de bu tarafa doğru çeken bir F iki kuvveti var. Peki bu sistemin bileşkesi de bu tarafa doğru gençler. Yani bu demek oluyor ki F iki F birden büyük. Peki F iki F birden büyükken ben F bir kuvvetinin büyüklüğünü gittikçe artırırsam ne olur? Demek ki F iki kuvveti önce yavaşlar, durur, ters yönde hareket etmeye başlar. Demek ki birinci öncül doğru ama kesinlikle doğru değil gençler. İkincisi cisme etki eden bileşke kuvvet artar. Bakın cisme etki eden bileşke kuvvet artar. Peki şu şekilde olursa artar bakın gençler.
Yani F bir kuvvetini sen gittikçe artırırsan burada artar. Mesela örneğini yapabiliriz. F bir kuvveti bu tarafa doğru yirmi Newton olsun. F iki kuvveti ise on Newton olsun. Peki ben F bir kuvvetini gittikçe artırdığım zaman R bileşke kuvveti artmaya başlar. Çünkü R bileşke kuvveti burada nedir? on Newton'dur. E, F biri artırırsam otuz yaparsam yirmi Newton olur. kırk yaparsam otuz Newton olur. O, o zaman F bir bileşke kuvveti artar burada. Peki şuna bakıyoruz. Diyelim ki gençler burası yirmi Newton olsun. Bakın burası da on Newton olsun. Bileşke kuvvetimiz eksi yönde on Newton'dur. E peki ben F bir kuvvetini artırdım. Ne yaptım? on iki yaptım. E o zaman bileşke kuvveti sekiz olmaz mı? Peki F biri artırıp on dört Newton yaptım. E bileşke kuvvetim ne oldu? altı Newton oldu. E o zaman kesinlikle artar diyemem gençler. Üçüncüsü, cismin hareket doğrultusu değişmez. Evet, bu doğru gençler. Bakın tasarladığımız buradaki X cismi bir gibi de yukarıdaki gibi de olsa, şu alttaki gibi de olsa doğrultusu asla değişmez. Neden? Çünkü etki eden kuvvetler X doğrultusundadır. O halde bizim doğru cevabımız yalnız üç B seçeneği olur. Şimdi gelelim son sorumuza gençler. Bakın burada eşit bölmeli yatay düzlem üzerinde bulunan X noktasal cismine F bir, F iki, F üç ve F dört kuvvetleri şekildeki gibi etki etmektedir. X cismi serbest bırakıldığında hareketsiz kalması için yukarıdaki işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Sürtünmeler önemsizdir bakın. X cismi serbest bırakıldığında, şimdi öncelikle gençler X cismine etki eden bileşke kuvvetleri bulalım bakın. Şimdi birim tablosunu biz bir birim daha şöyle büyütelim. Şimdi F bir ile F üç kuvveti etki ettiğinde bizim bileşkemiz bakın nasıl olacaktır? Şöyle olacaktır. Bakın burası, bu mavinin adı nedir? F bir artı F üçtür. Peki bir de F iki kuvveti de böyle etki edecektir. Bakın bir de böyle F iki var. Demek ki X cismine etki eden kuvvet bu tarafa doğru. Peki F dördü ben çıkarttığım zaman buradaki X cismi bakın nasıl hareket edecek bakın gençler. Şuraya yeniden çiziyorum. Bizim X cismi köşegen köşegen şeklinde hareket edecektir. Bakın şuraya X'i alıyorum. X'e etki eden bileşke kuvvet budur. Yani F bir kuvveti artı F iki kuvveti artı F üç kuvvetidir. Şimdi X cismi serbest bırakıldığında hareketsiz kalması için ne yapılmalıdır? F iki kuvveti iki katına çıkartılmalı. Hayır, F ikiyi iki katına çıkartırsam bu sefer X cismi Bir köşegen bir köşegen daha gelir. Yani üç F'lik bir kuvvet etki etmiş olur. Bu olmaz. İkincisi F dört kuvveti iki katına çıkartılmalıdır diyor. Şimdi F dört kuvvetini ben iki katına çıkartırsam ne olur bakın. Demek ki ters yönde etki eden kuvvet iki katına çıkacak. Burada diyoruz ki bileşke kuvvetimiz böyle değil midir? Böyledir. Peki hareketsiz kalması isteniyor bakın gençler. Öncelikle şu birim tablosunu bakın ben yeniden çizeyim buraya. Ve X cismine etki eden F bir ile F üç kuvvetinin vektörel toplamına bakalım. Bakın şurada bizim neyimiz var gençler? F üçümüz var. Bakın yukarıya doğru çeken de ne var? F bir var. Peki bu ikisinin vektörel toplamı nedir? Budur. Yani F bir artı F üçtür. Peki F dört kuvvetini iki katına çıkartırsam hareketsiz kalır mı? Ona bakıyorum ben şimdi. F dördü iki katına çıkarttığım zaman bakın bu ikisinin vektörel toplamı, ha burası üç birimmiş bakın gençler. Şunlara bir birim daha ekleyeceğiz. Şurayı temizleyelim. Bakın burası üç birimlik bir vektörmüş. Şöyle. Bakın şöyle çizeceğiz. Hı. Şimdi F üç vektörü bakın şöyle. üç birim. Burası F üç. Peki şurada üç birimlik ne var bakın? F bir vektörü var. Bu ikisinin vektörel toplamı nedir? üç birimlik şöyle bir vektördür. Peki burası nedir? F bir artı F üçtür. Peki ters yönde olan F iki kuvvetini ben iki kat artırdığım zaman ne olacaktır? Bakın şuraya bir de ne geliyor bakın gençler? F iki kuvveti geliyor. Demek ki bu tarafa doğru bir, iki, üç, dört tane köşegen var bakın. dört köşegen var. Peki dikkat ederseniz F iki kuvveti de kaç köşegen? iki köşegen. Peki ben F ikiyi iki katına çıkartırsam ters yönde bakın bu tarafa doğru dört tane köşegen ile bu tarafa doğru etki eden dört tane köşegen birbirini dengelerse o zaman X cismi hareketsiz kalır mı? Kalır. İkinci seçenek doğru. Üçüncüsü F bir yok edilmeli demiş bakın. Eğer ki F bir yok edilirse doğrultu değişir ve hareketsiz kalmaz gençler. F bir yok edildiği zaman bakın sistemin vektörel toplamı ne olur? Bu taraf bu şekilde olur. Yani isterseniz toplayalım bakın bunu. F biri ben yok ettiğim zaman bakın şuraya ekledim bunu. Şöyle olacaktır. Daha sonra bunu da bunu ben vektörel olarak topladığım zaman şöyle şöyle bir vektör çıkacaktır. Hareketsiz kalması imkansızdır. O halde doğru cevap B seçeneği olur. Evet gençler, burada biz yine vektörlerden bahsettik. Vektörel kuvvetlerden bahsettik. Paralel kenar metodu, uç uca ekleme metodundan bahsetmiş olduk. Yine bir O noktasına ya da bir cisme etki eden kuvvetlerin vektörel toplamının bileşkesinin hangi yönde olup olmasından bahsetmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.